Hurdalık Production'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle podcast tarzında bir video yapacağız. Bugün hem oynayacağım, yani podcast bizim başkalarına benzetmeyin. Biz hem oyunumuzu oynarız hem de podcast'imizi yaparız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ülkemizde bir seçim oldu. Bu seçimi de CHP kazandı gibi de yani AK Parti'nin de iyi oyu var. İki tarafı da tebrik ederiz ilk önce biz Hurdalık ailesi olarak. Bizim herhangi bir safımız, herhangi bir tarafımız yoktur. Biz tamamen tarafsız bir şekilde ele alıyoruz. Yani bizim herhangi bir safımız, herhangi bir şeyimiz yok. Nasıl göremedim lan ben o adamı? İki partiyle katılan bütün diğer partileri de tebrik ediyoruz. Ben bu arada mal gibi oynuyorum. Umarım herkes hatasından ders çıkartır. Ve ülkemiz için güzel şeyler olur yani. Herkes bunu istiyordur yani işin basic'inde. Ülkemiz için hayırlı oldu. Bitti gitti. Biz genel kitleye hitap ettiğimiz için kendi politik tercihimizi söylemiyoruz arkadaşlar. Biraz da ayaklar hakkında konuşalım. Yani normalde köklü sayılar videosu çekecektim arkadaşlar. Bu denk geldi. Hemen dedim buna hemen editlerim. Haftalıkta geç kalıyorum ya. Bunu hemen editlerim. Yani bu video biraz daha diğerlerinden daha az eğlenceli falan olabilir. Çünkü benim şu an bu videoda amacım eğlendirmek değil yani. Yani amacım sizi bilgilendirmek, bizim görüşlerimizi söylemek. Şimdi aklıma konu başlığı da gelmiyor ki. Bir çay içeyim. Çayımı içtim. Avel buradan mı bekledim ya? Ay, bıçaklayamadık. Kanks manks janks. Enes Batur sevgilisinden ayrılmış. Ya Astra mal mısın birader? Orada bekliyor ya. Biraz da size AWP oynayayım mı arkadaşlar? Biraz da hadi size AWP izleteyim ya. Adam göremiyoruz tabi. Arkadaşlar bir dahaki seçimlerde ben muhtarlığı adaylığımı koymayı düşünüyorum. Bilmiyorum ya. Direkt Hurdalık Production olarak biz de seçimlere girebiliriz. Ama biz ülkemiz için en hayırlısını dileyecek kadar kaliteli insanlarız. Bilgisayarda dün 2 defa format atmak zorunda kaldım.
Başıma gelen bir talihsizlikten dolayı. Belli ki ben AWP oynayamıyorum diyen de hocam. Ay. Is it cool guys? Dediğim gibi normalde köklü sayılar videosu gelecekti. Bu geldi. Belki haftaya da köklü sayılar videosu gelir arkadaşlar. Yani biz hurdalık, biz holding olduğumuz için bizim her zaman tek bir içeriğimiz olmaz arkadaşlar. Biz bazen sizi eğlendiririz, bazen sizi eğitiriz. Dediğim gibi. Bizi diğer kanallardan ayıran en önemli özellik bu. Belki kanalın diğer sahibi El Patron neydi? Hiko Shelby miydi amına? Hiko Shelby de İngilizce videosu atarım falan diyordu. Bakalım. Ben şu videoyu bir editleyeyim de. Bilgisayar formatladığım için videom da gitti. Çok güzel bir Valorant editli rekabetçi videom. Editli değildi de yani güzeldi. O da gidince bu haftalık size bunu tükürmek zorunda kaldım. Bu haftalık bunu bir siz tükürün. Ben size sonunda güzellikler yapacağım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.